Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Carlo Collodi'den Pinokyo adlı masalı okuyacağım. Hazırsanız başlayalım. Çok eski zamanlardan birinde küçük bir kasabada Geppetto isminde yaşlı bir oyuncakçı yaşarmış. Tahtadan oyuncaklar yapan Geppetto Usta çocuğu olmadığı için çok üzülüyormuş. Günlerden bir gün yeni bir oyuncak yapmak için ormanda tahta parçaları aramaya başlamış. İşte tam işime yarayacak bir kütük buldum. Bununla güzel bir çocuk kuklası yapacağım demiş. Kütüğü omzuna aldığı gibi dükkanına kadar taşımış. Tezgaha koymuş ve yontmaya başlamış. Kütük yontuldukça mırıltılar, sesler duymaya başlayan Geppetto Usta, "Duyduğum bu sesler herhalde şu tahta parçasından geliyor olamaz" diye düşünmüş ve yontmaya devam etmiş. Kuklasının önce başı, ardından gövdesi ve hemen sonra da kolları ve bacakları şekil almaya başlamış. Geppetto Usta işini tamamladığında ortaya çıkan kukla öyle sevimliymiş ki adeta hayalindeki kendi çocuğunun kuklasıymış. Onu bir sandalyenin üzerine oturtmuş ve ortalığı süpürmeye başlamış derken "Merhaba" diyen bir ses gelmiş kulağına. Sesin geldiği yöne kafasını çevirmiş fakat etrafta sandalyedeki kukladan başka kimseyi görememiş. Biraz sonra kukla oturtulduğu sandalyeden fırladığı gibi odanın ortasında dans etmeye başlamış. Bunu gören usta hayretten ağzı açık bir şekilde olduğu yerde dona kalmış. Ama bu nasıl olur? Bu kukla gerçek bir çocuk gibi kanlı canlı etten kemikten değil. Tahtadan yonttum ben onu. Fakat aynı bir çocuk gibi gülüyor, eğleniyor ve konuşuyor. Usta bu kukla çocuğu kucağına alıp "Sen gerçek bir çocuk gibisin. O halde senin bir ismin de olmalı. Sana Pinokyo diyelim" demiş. Artık Geppetto Usta çok keyifliymiş. Hayatını yeni oyuncaklar yaparak ve Pinokyo ile ilgilenerek geçiriyormuş. Zamanı geldiğinde Pinokyo'nun okula gitmesi gerektiğini düşünmüş. Fakat Pinokyo'nun okul masrafları için yeterince parası yokmuş. Geppetto Usta ihtiyaçları karşılamak için paltosunu satmış. Bu parayı kalemler, silgiler, defterler alması için Pinokyo'ya verip onu okula yollamış. Gitmeden ona sarılıp şöyle demiş. Tanımadığın insanlarla konuşma. Bu yolu takip edip doğruca okula git. Kimsenin seni kandırmasına da izin verme oğlum. Pinokyo ilk defa evden çıkmış olmanın heyecanıyla çevresine hevesle bakınarak yol üstündeki dükkanları, pazar tezgahlarını izleyerek okula doğru ilerlemiş. Yolun kenarında toplanmış kalabalık ilgisini çekmiş ve aralarına karışmış. Kalabalığın tam önünde büyük, renkli bir çadır durmaktaymış. Bu çadır şehre yeni gelmiş olan sirkin çadırıymış.
Çadırın önünde duran palyaço bağırarak oraya müşteri toplamaya çalışıyormuş. Pinokyo çadırın içinde ne olduğunu merak edip içeri girmek istemiş. O sırada Geppetto Usta'nın sözlerini hatırlasa da merakına engel olamamış. Pinokyo içeri adım atarken palyaço onu durdurup para vermeden içeri giremeyeceğini söylemiş. Pinokyo hiç tereddüt etmeden cebindeki bütün parayı palyaçoya uzatıp içeri girmiş. Çadırın tam ortasında bulunan sahnede tahta kuklalar dans ediyormuş. Bunlar da tıpkı benim gibi tahtadan diyerek sahneye fırlamış Pinokyo. Kuklaların gösterisini izleyenler Pinokyo'ya kızmış olsa da sirkin sahibi canlı bir kuklaya rastladığı için çok sevinmiş. İpler olmadan kendi başına hareket edebilen bir kukla bana çok para kazandırır diye düşünmüş ve Pinokyo'yu yakalayıp sirkten çıkmasına engel olmuş. Hatta onu küçük bir kafese kapatmış. Pinokyo, Geppetto Usta'nın sözünü dinleyip okula gitseydim bunların hiçbirini yaşamazdım diye düşünüp ağlarken Pinokyo'nun pişmanlığını gören iyilik perisi gelip yanına konmuş. Babanın sözünden çıkmaman gerekirdi. Fakat çok üzgün ve pişman olduğunu görüyorum. Bu yüzden seni kurtaracağım. Yalnız bir daha asla yaramazlık yapma. İşte sirke giderken verdiğim bu parayı al, sakın yok yere harcama. Doğruca okula git diyerek Pinokyo'yu kafesten kurtarıp dışarı çıkarmış. Pinokyo elinde paralarla okulun yolunu tutmuş. Yürürken şarkı da söylüyormuş. Pinokyo'nun şarkı söyleyerek yürüdüğünü gören kurnaz tilki ve dostu kedi, "Bu kukla ne kadar da mutlu, yanına bir gidelim bakalım" diyerek Pinokyo'nun önünü kesmişler. "Hayırdır Pinokyo, böyle keyifli neşeli nereye gidiyorsun?" diye sormuşlar. Pinokyo, "Şuradan kalem defter alıp okula gideceğim" demiş. "Kalem defter alabilmeye param varsa biz sana hazırlar getiririz defterini kalemini" demiş bu defa tilki. Pinokyo babasının verdiği paraları tilkiye uzatmış. Kurnaz tilki ve kedi paraları kaptıkları gibi ortadan kaybolmuşlar. Bir kez daha Geppetto Usta'nın ve hatta perinin sözünden çıkmaması gerektiğini anlayan Pinokyo yolun ortasına çaresizlik içinde çökmüş. Peri usulca yanına belirmiş. "Kalem defter alabildin mi Pinokyo?" diye sormuş. Oysa paraları kurnaz tilkiye kaptırdığını biliyormuş. "Bana doğruyu söyle. Doğruyu söylemezsen başına tuhaf şeyler gelebilir" dese de Pinokyo onu dinlemeyip yalan söylemiş. "Kalemi defteri aldım, okulda bıraktım" der demez birden burnu uzamaya başlamış Pinokyo'nun. Peri Pinokyo'nun doğru söylemesi gerektiğini söyledikçe Pinokyo farklı yalanlar uyduruyor ve burnu uzamaya devam ediyormuş. Burnunun uzunluğundan artık kafasını hiçbir yere çeviremez olan Pinokyo hata yaptığının farkına varmış ve işin doğrusunu Peri'ye anlatmış. Peri de aklı başına gelen Pinokyo'nun burnunu eski haline çevirmiş. Küçük bir sihirle kurnaz tilkiye ve kediye kaptırdığı paraların Pinokyo'ya geri dönmesini de sağlamış. Paralarını boş yere harcama, uslu bir çocuk ol ve hemen okuluna git diyerek ortadan kaybolmuş. Pinokyo bu sefer hiçbir yere sapmadan doğru okula yürüyeceğine söz vermiş. Ama bu sefer de birden duyduğu bir kahkahayla irkilmiş. Kaçtığı sirkin sahibi karşısına çıkıvermiş. "Elimden kaçmanın cezasını ödeyeceksin" diyerek Pinokyo'yu tuttuğu gibi denize fırlatmış.
Pinokyo denize düşünce tahtadan yapılma bir kukla olduğu için dibe batmayıp su üzerinde kalmış. Kolları ve bacaklarını hareket ettirip yüzmeye başlamış. Kıyıya doğru yüzerken birden Pinokyo kendisini kapkaranlık bir yerde bulmuş. Meğer Pinokyo'yu büyükçe bir balık yutmuş ve şimdi balığın midesindeymiş. Bu sırada Geppetto Usta eve gelmeyen Pinokyo için çok endişeleniyormuş. Üstünde paltosu bile olmadığı için hastalanmış. Yine de oğlu Pinokyo'yu bulmak için hasta bir şekilde yollara düşmüş. Herkese oğlunu sorarak Pinokyo'nun atıldığı deniz kıyısına kadar yürümüş. Orada balıkçılara oğlunu görüp görmediklerini sormuş. Balıkçılar da sirkin sahibinin onu denize attığını gördüklerini söylemişler. Geppetto Usta balıkçılara ona yardım etmesi için yalvarmış. Ustanın çok iyi bir insan olduğunu düşünen bir balıkçı bu isteği reddetmemiş, beraber kayıya binip denize açılmışlar. Bir süre gittikten sonra şiddetli bir rüzgarla karşılaşmışlar. Devleşen dalgalara kayık daha fazla dayanamayıp devrilivermiş. Dalgaların arasında çırpınan Geppetto Usta yüzmeyi bilmediğinden dibe doğru batmaya başlamış. O sırada Pinokyo'yu yutan balık Geppetto Usta'yı da yutmuş. Usta balığın midesine doğru kayarken küçük bir çocuk ağlaması duymuş. Bu oğlu Pinokyo'dan başkası değilmiş. Benim oğlum, baban Geppetto. Yaşadığına çok sevindim. Senin için o kadar endişelendim ki diye seslenmiş Pinokyo'ya. Babasını duyan Pinokyo, senin sözünden çıktığım için beni affet baba, bir daha asla yapmayacağım diyerek gözyaşları içinde Geppetto Usta'nın boynuna sarılmış. Pinokyo'nun gerçekten de pişman olduğunu gören peri ikisini de kurtarmaya karar vermiş. Ustayla Pinokyo'yu balığın midesinden çıkarıp karaya bırakmış. Kurtuldukları için çok sevinen Pinokyo babasıyla evin yolunu tutmuş. Pinokyo o günden sonra çok akıllı bir çocuk olmuş ve babasının sözünü hep dinlemiş. Peri kızı Pinokyo'nun iyi bir çocuk olduğunu görünce ona ve Geppetto Usta'ya bir armağan vermeye karar vermiş. Pinokyo'nun artık tahtadan değil tüm çocuklar gibi etten kemikten olmasını sağlamış. Pinokyo bir gece tam uyumak üzereyken birdenbire normal bir çocuğa dönüştüğünü fark etmiş. Büyük bir heyecanla yatağından fırlayıp babasının yanına gitmiş. Usta Pinokyo'yu karşısında bu şekilde görünce dünyanın en mutlu insanı olmuş. En sonunda ben de gerçek bir evlada sahip oldum diyerek mutluluk gözyaşları içinde Pinokyo'ya sarılmış. Baba oğul hayatlarının sonuna kadar huzur ve neşe içinde yaşamışlar.